Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda Aralık ayı genel gökyüzü hareketlerini inceleyeceğiz. Burçlara etkilerine haftalık programlarımızda detaylı bir şekilde değineceğiz. Gelelim yılın son ayına. Oldukça yoğun bir ay bizleri bekliyor. Geçtiğimiz günlerde Boğa burcunda bir ay tutulması yaşadık. Etkilerini 6 ay boyunca hissetmeye devam edeceğiz. Eğer hala izlemediyseniz 15-21 Kasım haftası programımızdan nasıl etkiler alacağınızı dinleyebilirsiniz. Aralık ayında ise Yay burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Güneş tutulmaları yeni ay zamanlarında yaşandığından daha çok yenilikler yapma, adımlar atma, umutla ilerleme gibi etkilere sahip olacaktır. İlk olarak ay tutulmasıyla duyguların dışa vurduğu, biraz daha karamsar olduğumuz, dönüştürmemiz gereken özellikleri fark ediyoruz. Bu güneş tutulmasında ise bizlere işin içinden çıkılmayacak bir durum olmadığını, değişimleri sadece kendimizin yapabileceğini anlatıyor. Geçen hafta Yay burcunu anlatırken yeni başlangıçları ve ikinci baharı ifade ettiğinden bahsetmiştik. Bu tutulmada Yay burcunda olduğundan bitirdiklerinizin, dönüştürdüklerinizin arkasından temiz sayfalar açmaya, yeni başlangıçlar yapmaya istekli olacağımızı ifade ediyor. Bu tutulmayla birlikte aynı zamanda bir süper ay da yaşanacak. Süper ay, dolunay, yeni ay, tutulma zamanlarında ayın dünyaya en yakın olduğu zamanı anlatır. Ay duygularımızı, içsel dünyamızı temsil ettiğinden bu zaman aralıklarında duygularda dengesizlik, içsel hesaplaşma, güdüsel tepkiler verme gibi olaylarda yaşayabiliriz. Eski astrologlara göre süper ayın yaşandığı dönemlerin şanslı dönemler olduğu, güzel gelişmeler yaşandığı ve aşkın bizi bulduğu dönemler olduğu da belirtiliyor. İkizler Yay hattındaki ay düğümlerinin son tutulması da olduğundan uzun bir süre Yay burcunda bir tutulma yaşamayacağız. Geçtiğimiz 1,5 senelik süreç içerisinde yaşadığınız konuları tekrardan gözden geçirebilir, özellikle bu konularda değişikliğe gitmek üzerine yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Tutulmadan sonraki diğer önemli vurgumuz 13 Aralık'ta Mars'ın Yay burcuna geçmesi. Mars hangi alanlarda nasıl mücadele verdiğimizi, enerjimizi nereye sarf ettiğimizi anlatır. Yay burcuna geçmesiyle harekete geçmek için güzel destekler alacağız.
Seyahatlere, turizme, yabancılarla ilişkilere daha fazla yönelebiliriz. Hukuki süreçlerde ise mücadele vermemiz gereken olaylar yaşayabiliriz. Mars Ocak sonuna kadar Yay burcunda seyredecektir. Bu zaman diliminde dikkat edilmesi gereken konu bir anlık kararla gereğinden fazla risk almak olabilir. Harekete geçeceğimiz kısımlarda yine belirli süzgeçler kullanmak, getirisini düşünmek faydamıza olacaktır. Aynı zamanda birden fazla hedefe yönelmektense, enerjimizi bölmektense tek bir hedefe yönelmek başarılı olmak için daha fazla önem kazanacaktır. Yine 13 Aralık'ta Merkür de Oğlak Burcu'ndaki seyrine başlayacak. Merkür iletişimimizi, düşünce tarzımızı, konuşmalarımızı ifade ediyor. Yay burcuna göre Oğlak burcunda daha rahat etmektedir. İletişim kurarken konuşma dilimizde biraz daha resmiyet ve soğukluk hakim olabilir. Alacağımız kararlarda daha ciddi bir bakış açısına sahip olabiliriz. Bana güzel söz söyleme, göster dercesine somutluk arayışına girebiliriz. Verdiğimiz kararların arkasında durur ve sorumluluk almak isteriz. Duygular değil, mantık daha çok devrededir. Diğer etkimiz 18 Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşen dolunay. Bu dolunay değişken bir burçta da gerçekleştiğinden etkilerini yoğun bir şekilde hissedebileceğimiz sonlanmalar, olaylar yaşamayabiliriz. Daha çok yapacaklarımıza odaklanmak istediğimiz bir dolunay ve yılın son dolunayı. Özellikle ayın başındaki güneş tutulmasında ve daha öncesindeki alınan kararları gözden geçirmeye ve bazı sonuçlarını görmeye başlayabiliriz. Gelelim ayın en önemli etkilerinden olan Venüs Retrosu'na. 19 Aralık'tan 30 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda devam ediyor. Venüs Retroları 1,5 yılda bir gerçekleşir. Ortalama 40 günlük bir süresi vardır. En son Oğlak Burcu'ndaki retrosu 2013'ün yine Aralık ayında gerçekleşmiş. O zaman diliminde neler yaşadıklarını, nasıl bir süreçten geçtiklerini hatırlayanların değerlendirme yapması faydalı olacaktır. Venüs her türlü ilişkileri, maddiyatı, keyif aldığımız alanları, sanatı, yeteneklerimizi, estetiği, güzelliği, modayı temsil eder. Bu süreç kredi çekmek için, maddi alanlarda büyük riskler almak için, estetik operasyonlar geçirmek için çok tavsiye edilmez. Beklemediğiniz koşullarla karşılaşabilirsiniz. Düzeltmek, iyileştirmek için tekrar tekrar mücadele vermek gerekebilir.
Odağımız biraz daha ilişkilere kayıyor bu süreç içerisinde. Fakat bu odak Venüs Oğlak Burcu'nda seyrettiği için daha çok aşk karın doyurmaz mottosuyla hayatımıza yansıyabilir. İlişkilerde aldığınız değeri ya da ilişkinin gidişatını alınan sorumluluklarla ciddiyetle değerlendirebiliriz. Temeli sağlam atılmamış ya da devam etmesinde artık fayda olmayan bazı ilişkilerde sonlanmalar yaşanabilir. Değer yargılarımız, kendimizi ne kadar seviyoruz, kendimizle ne kadar barışığız, bu soruları da sorgulatacak durumlar gündeme gelebilir. Venüs Retrosu'nu ve burçlara etkilerini detaylı bir şekilde tekrar inceleyeceğiz. 21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Şimdiden tüm Oğlak Burçlarının doğum günleri kutlu olsun. 24 Aralık'ta ise bu yıl 3.'ye yaşayacağımız Satürn-Uranüs karesi devreye giriyor. Bu etkiyle başkaldırı, isyan, otoritelere karşı ayaklanma gibi ciddi olaylar yaşayabiliriz. Artık bir takım olaylarda sineye çekip geri planda kalmaktansa protesto etmek, eleştirmek, tepki göstermek gündemimizde olacaktır. 28 Aralık'ta ise Jüpiter Balık burcuna geçiş yapıyor. Mayıs ayına kadar Balık burcunda bulunacak. Kendi yöneticisi olduğu bir burç olduğundan oldukça şanslı ve koruma sağlayan bir etki diyebiliriz. Özellikle içsel şifa, maneviyat konuları gündemimizde olacaktır ve ruhumuzu iyileştirebileceğimiz konulara yönelmek isteyeceğiz. Yardımseverlik, merhamet, ilahi düzene olan hayranlık ön plana çıkacaktır. Bu programda Aralık ayı genel gökyüzü hareketlerini değerlendirdik. Sizlere etkilerine haftalık programlarımızdan ulaşabilirsiniz. Gelecek programda görüşmek üzere.